Merhaba arkadaşlar, bugün Deer Simulator oynuyoruz. Galiba bunun bunun başka videosunu çekmiştim ama ben hatırlamıyorum. O yüzden tekrar çekmeye karar verdim. Ve arkadaşlar bizim üstte üç anahtarımız var. Buradan bir tane seçip alabiliyoruz. Bunu alalım arkadaşlar. Neymiş bu? Taktım. Oo! O uçabiliyoruz. Göklerde kartal gibiydim. Kanatımdan vuruldum. Daha ne kadar yükseğe çıkacak bu? Mega robottan daha yükseğe çıkıyor ve biz yuh. O, arkadaşlar şey o kadar gittik ki kasa bile geldi. Arkadaşlar kasa tam üstüme geldi. Mesela buradan insem havada kaldı. Bir tane daha anahtar geldi. Anahtarlar çok lazım. Anahtarlar şunları almamıza yarıyor. Bir dahakine şunu alırız arkadaşlar. Bu da hızlandırıyor diye biliyorum. Bu da daha çok zıplamaya yarıyor ama bizim zaten jetpack'imiz olduğu için zıplamaya gerek yok. Ama ne olur ne olmaz belki kullanırız diye. Dur, durun arkadaşlar. Şurada şey vardı. Onu almayı unuttum. Şurada yanda Çinli bir şey var. Bunları takınca yalnız çok garip bir görüntü çıkıyor ortaya. Bunları çıkınca böyle oluyor. Böyle alev yapıyoruz. Ben şu adamı bir geyik yapmak istiyorum. Geyik ol. Geyik ol. Heh, oldun mu? Dans et. Erik dalı gevrektir, ya kızı naziktir ama. Bu ne? El sallıyor, tamam. Bu artık bizim peşimizden gelecek ve adam dibime geldiği için chest açabilirsin dedi. Ne alaka? Arkadaşlar ikide bir Play Store reklamı çıkıyor. Bende zaten Play Store var. Arkadaşlar bu arada size bir şey söylemem lazım. Diyelim Play Store'u sildik. Play Store'u nasıl yükleyeceğiz? Google'dan mı? E Google'da silsek Google'u nereden yükleyeceğiz? Ne oldu arkadaşlar?
Ne taktıysam hepsi yere düştü. Niye böyle oldu ki? Neyse. Şurada bir silah var diye hatırlıyorum. Allah! Şu an en tepesine geldim ha. O silah da burada. Jetpack'imiz olduğu için zıp, zıplanmıyor, uçuyor. Şimdi bunu aldık. Ta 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 falan. Arkadaşlar burada boynuzlarını çıkartıp silah takıyor. <clears throat> Arkadaşlar şu görüntüye bir bakın. Totos'un ejderha kafası ve jetpack. Kafası ejderha. Yine. Şeyde boynuzunda şey var, silah. Bu nasıl bir geyik? Allah. Dur arkadaşlar, şurada şey vardı. Zebra vardı. Onun yanına gitmek istiyorum ama kontrol edemiyorum. Bize hız hız aleti lazım. Onunla daha kolay kontrol ederiz. Şöyle şöyle yapa yapa. Burada dursak. Tam havadayken nasıl chest geldi arkadaşlar? Birisi söyleyebilir mi? Bir sürü reklam çıkıyor niyeyse. Chest'im nerede benim? Havada chest var. Nasıl alacağım ben onu? Hop. Şöyle uçsak. Nerede orada? Görüyorsunuz mu? Onu nasıl alacağım? Tam buradayken. Hop. Hop. Ya nasıl alacağım onu? Yanlışlıkla bir şeyler yaptım. Mecburen alamayacağız. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şurada bir yerde tost makinesi olması lazım. Ekmeğe dönüşüyorsun. Arkadaşlar şimdi bu inekler uçan inekler. Dur bas. Dur. Aa aldım. Atabiliyor muyum? Aldım. Nasıl açacağım? Böyle mi? Dur. Elimde şu an. Böyle mi açacağız? Bu smaç. Otomatikten mi oraya ayarlanmış? Yanlışlıkla smaç bastım. Şu topu bırakalım. Şimdi bu mö'lerden birine binmez, binmemiz lazım. Onlar mö. Çünkü onlar süper robotik mö şeyini yapacaklar. Mö titan. Mö titan robotik mö men. <laughs> Ne diyorsun? Nasıl bir cümle oldu? Allah! Hep havada sandık çıkıyor. İneğe binip uçacağım. Nasıl uçacaktık? Böyle mi? Tamam tamam. İnek. İnek oraya değil. İnek. İnek coşuyor. İnek ne yapıyorsun inek? Aha. Şurada bir ada var. Hatta beyaz noktayla gösteriyorum şu an. Oraya bir ineği göstereceğiz. Bu ineği götüreceğiz. Ve inek. Hadi artık. Dur şöyle yapalım. Çok yavaş düşüyor. İnek de sütüyle uçuyor. Yani ineğin içinde o kadar süt var ki. O süt basıncı hava basıncıyla etkileşime girip bu inek de uçuyor. Aslında bu gerçekte de olabilir ama böyle bir inek yok. Bu kadar sütü olan inek. Yani dünyada bu kadar sütü inek olsa tabii ki de olurdu da. Şurada bir gergedan ve chest geldi. Tamam, tam yerdeyken geldi. Arkadaşlar bu arada biraz bundan sonra Brawl Stars'a geçeceğim. Ve altın sandık açmak istiyorum. Oo! En iyi silahlardan biri geldi. Ve gelsin robotumuz. Göklerde kartal gibiydim diyor yine. Arkadaşlar şey bu bu uçabiliyor. Gergedanlardan ateş ediyor. <clears throat> Bu arada oyunda kaplan yok. Ve dur şöyle uçarak uçalım, uçalım da gidelim. Oyunda kap, kaplan yok. Biz buraya kaplan getirmedik ama yanlarında kaplan var. Arkadaşlar daha önce bunun videosunu çekmiş miydim? Çekmiştim galiba. Evet evet aynen. Çektim.
En son şeyi yapmıştık. Köpeği öldürmüştük. Bir nostaljik olsun diye girdim bu oyuna. Bayağıdır oynamıyoruz çünkü. Kaç sene oldu arkadaşlar? İki mi bir mi? Hop. Dur, koalayı öldürebilir miyim arkadaşlar? Deneyeceğim. Deneyeceğim de arkadaşlar ölürüz. O yüzden bence bundan çıkalım. Çünkü arkadaşlar bu ayaktayken daha hızlı olduğu için şimdi bombayı da taktık. Uçacağız. Ve Bismillahirrahmanirrahim. Allah kaç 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 kaç. Allah. Giant koala ışın atıyor bize. Işın. Icın. Allah. Uzağa gitmem lazım. Dibimde. Heh, gitti. Dur, uzaktan tutturmayı deneyeceğim. Yerinden kıpırdattım koalayı. Hayır, dayımız da geldi ama dur dayı. Hasar almıyor mu? Niye hasar almıyor bu? Hem biz de binaları yıkarız. Ben bir risk alacağım. Dibine gelirsek şuradan vurabiliyor muyum? <clears throat> İlk önce şöyle yapıyorduk. Ben mi tutturamıyorum? Arkadaşlar. Bir silah geldi. Dur, o koala bize mi geldi? Kaç. Koala yerinden kıpırdamıyor. Nasıl? Allah. Bizi. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar oyunda böyle bir şey yoktu. Hiç hareket etmiyordu şey. Ben bu dünyadan gidiyorum. Diğer dünyaya geçiyorum. Bu ne? Köpek mi? Ya köpek. Nereden bulacağım ben köpeği? Oyuna en baştan başlamıştım. Nasıl yapacağım ki? Arkadaşlar biraz da Brawl Stars oynayalım. Şey, Brawl Stars'ta benim en sevdiğim karakterlerden biri Frank. Hem de mutasyonu o kadar güzel ki. Yani Max'ten daha hızlı oluyor. Adam Flash. İşte arkadaşlar bu arada Frank şimdi bu arada şey size bir şey göstereceğim. Ems Emz'in Ems şey, şimdi Ems var ya, onun e, Emz'in amcası Mortis'miş. Hatta üzerinde de yazıyor. İnanmıyorsunuz. Ems sözde mezarlık amcası Mortis için çalışıyormuş. Ama işe neredeyse hiç gitmiyor. Bütün gün internette saç spreyi satarak geçiriyor diyor. Burada Frank'te Frank güç gün içinde mezarlık işlerinde yardım eden, geceleri de kulüpte müzik çalan iyi huylu bir dev. Pek uyumadığı belli diyor. Yani şimdi şöyle bir hikaye var. Şimdi Mortis'in bir mezarı varmış. Ems arada bir ziyarete geliyormuş. Ama daha çok sprey satıyormuş. Frank de şeyin Mortis'in şeyi. Mortis'in devi, yani nasıl desem anladınız siz. Arkadaşlar bu arada benim en çok istediğim kostümlerden biri. Gösteriyorum. Ben şunu çok istiyorum. Çok çok güzel. Dur, bir Nisan koleksiyonu mu var? Arkadaşlar bir Nisan'da bir tek bu kostüm var. Diğer kostümler niye yok? Mesela Ekben vardı. Eskiden oynayanlar bilir. Ben biliyorum. Ekben çok eskidendi bir Nisan'da. Bu ne?
Arkadaşlar bak. Bakın diğer videoda olan şey yaptı. Olanı yaptı. Yine şey yaptı, oyundan attı. E niye böyle bir şey yapıyorsun Supercell? Supercell, this my problem. Problem. I speak can English and Turkish. You speak English. Um, this problem, problem. Yes problem. Buradan Supercell'e mesajımızı da yolladık da Supercell nasıl izlesin bu videoyu? Anca anca bu video ya yayılır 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 yayılır, sonra bazı kişiler Supercell'e söyler. Yani en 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 iyi mantık, yani en mantık bu. Allah. Allah embri mi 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 mo. Embri ri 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 mo. Hop. O kim? Let's go Garrett var. Let's go Garrett'la em memo. Embrimoş. The show must go. Lily ver Lolası. Squad booster Shelly. Booster Shelly. Hop ulti. Hop hop hop. Vur vur vur. Ee, öldük galiba. Adam üç ve bir nasıl alsın? Tam tam şey var, şey var, aksesuar. Ulti at, ulti, ultin. Tamam, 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 kaç. Hadi be. Gölgeler alemine girse alırdık. Gölgeler alemi dediğim şey, Lili'nin bir aksesuarı var. Kayboluyor üç saniyeliğine. Gölgeler alemi diye bir yere gidiyor. Şey, hatta Cordelius'un alemi. Ora. Allah. Dur ben Rosa ile ilgileneyim. Oluyor aynen. Ultim var. Let's go Garrett. Hop. Buradan gelemez. Ama hop. Hadi be. Oh, kaç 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 kaç. Tamam öldürdük öldürdük öldürdük. Tamam. Şimdi benim ultim var. Ultimi nereye atsam? Arkadaşlar ultimi attım. Şey, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.